Oo. Eyvah. Ne oluyor be?
Hello, Freeman.
Hey man, where are you?
I'm up here. Practice your long jump if you must, but hurry up.
Oo. Neredesin? Dur sakin ya. Uzun atlama. Heh. Dur. Ha, iki kere şeyle. Güzel. Tamam, öğrendik hemen. Ha. Oo bak. Süper. Dur. Çok iyi be.
All right, I can open the portal now. The process is complicated, and once it has begun, I must not be interrupted or I'll have to start all over again.
Eyvah, port açıyor. Eyvah, not interrupted diyor.
Don't enter the beam until I give the okay.
Port açıyor, port.
Understood?
Eyvah eyvah, tamam diyene kadar.
I will begin.
Eyvah, açıyor portu. Bu dünyaya elveda diyoruz. Eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Portlar açılıyor, portlar. Bro. Hoppa. Eyvah.
My God! We've got a breach!
Eyvah, yedik. Hoppa. Ne oluyor be? Aha. İyi de on, ne oluyor be? Eyvah. Ya bunu öldüreceğiz mi? Ne olacak ya? Aa, olaya bak ya. Oo, geliyorlar ha. Hoppa, bu ne ya? Lan delirdik ha. Ne oluyor be? Alo, bir şeyler oluyor ha. Bunlar ne ya? Oo. Uzun atlama kullan. Hoppala. Hayda, olaya bak ya. Onlar gelene kadar adamlar öldürecek bizi ha. Ne oluyor be? Ya onları öldüreceğiz mi? Ne olacak? Bunlar ölür mü ki? Allah Allah. Allah Allah ya. Aa, acayip. Bir dakika ya. Oraya mı atlayayım? Ha, buraya mı atlıyorum? Ne oldu be? Hayda.
My God! We've got a breach!
Gedik açıldı. Gedik. Oradan geldiler. Oradan. Bunları öldürebiliyoruz mu acaba ya? Baksana, yok. Oo, ölüyorlarmış be.
Ya bir dur ya. Düşme be koçum be. Dur dur dur. Oo, aşağıda radyasyon var ha. Dur bir dakika dur. Heh bak. Gitti onlar tabii ya. Oo, kontrollü ölüm. Ne oluyor be? Bak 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 bak. Tamam o da gitti. Ee bak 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 bak. Geliyorlar ha, dur. Dur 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 dur. Hepsini öldürüyoruz dur. Ya bir dur ya. Bak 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 bak. Üş. Tamam bu da tamam. Ya devamlı geliyorlar ha. Allah Allah. O açılana kadar herhalde var ya bunlar bizi ondan verdi demek ya. Bak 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 bak. Bak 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 olaya bak olaya olaya bak. Of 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 of. Dur ya. O da gitti. Nerede? Gedik açıldı tabi. Hayda hayda. Tamam o da gitti tamam. Başka nerede var ya? Ya bitmiyor bunlar ya. Eyvah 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 lan. Tamam ee başka? Ya nereden atıyorsunuz ya? Ya doldur doldur. Enerji gitti enerji. Yeter. Aa bak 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 bak. Bu da varmış burada. Ya yeter olmasın, ne oluyor ya? Vay arkadaş ya. Vay arkadaş ya. Ya şu şeyi alalım ya biz en iyisi. Dur heh bunu al bunu. Neredesin? Ne oluyor? Biz bunu niye almıyoruz ya harbiden? Oo enerjiye bak. Enerji gitti bile. Aşağıdan da geliyorlar bunlar ya. Tabii ya. Tabii ya. Dur ya dur, enerji enerji içine ettiniz. Dur dur. Bu ne ya? Her yerdeler ya. Şuraya bak. Bunlar da var. Her yerden geliyorlar. Enerji yok enerji. Enerji kalmadı. Hiç durma yerinde. Durma yerinde. Durma yerinde. Durma. Durma yerinde. Hoppa. Oldu galiba. Harbiden oldu bir şeyler. Ne oldu, olmadı. Öldürdüler be. Bunları bir öldürelim. Sabit yerde kalmamız lazım. O gelene kadar. Bak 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 bak. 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 Sabit yerde durmamız lazım. kırk üç enerji var ya.
Ya otuz dört enerji var. Oo gitti. Enerji lazım, enerji. Enerji lazım, enerji, enerji, enerji. Nerede enerji? Aa bu ne ya? on dokuz enerji ya. Eh be, havada vurdular be. Vay arkadaş ya. Vay arkadaş ya. Oy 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 oy. Dur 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 dur. Oy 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 oy. Vay arkadaş ya. Vay arkadaş. Bir de tam yerinde çıkmışız ha. Ya bro. Enerji niye az böyle ya, değil mi? Kaç kaç kaç. elli dokuz enerji, elli dokuz. Kaç kaç kaç. Ya o yukarıdan gelenler de geliyor ya. Onlar acayip ya. Dur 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 dur. elli üç enerji, dur. Bunlar da geliyor ya. Böyle gideceğiz bari. Durmadan gideceğiz ha. kırk yedi enerji. Enerjiye bakıp git. Enerjiye bakıp git. Kaç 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 kaç. Koş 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 koş, çabuk koş. Oo! Açıldı galiba. Allah Allah. Ha, no now diyor. Ha, atla diyor ya. Vay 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 vay. Uuu, geçiyormuşuz biz, orada durmayacakmışız ya. Harbi geçti diğer evrene. Hoppa. Nihilanth inler. Hoppa. Neredeyim? Alo. Hello. İş. Oo, mekana bak. Vay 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 vay. İş. Neredeyim bro ben? Neredeyim? Bu nasıl bir yer ya böyle? Vay be. Eh şuraya bak be. Lan nasıl yapma ya? Zin geldi, zin. Be ne çizmişler be.
Nerelerden nerelere. Üf. Yolun sonlarına mı geldik? Eh, manzaraya bak be. Acayip bir dünya. Ambiyans müzikleri. Bu ne? Oo. Bu ne ya? Burada bile kurşun alıyoruz ha. Hoppa. Bu ne? Bunu alabiliyoruz mu mesela? Yok, ne o ya? İniyoruz ha direkt. Vay be. Aa, bak orada bir şey var ya. Dur. Oradan mı atlayacağız acaba ya? Buraya mı atlıyorum? Hop. Harbi atladım ha. Aha. Buradan? Aa, yok. Bir de ha bunu indir. Ha, uzun atlamayla tabii. Vay. Atla. Allah, olmadı be. Ya basılı tut. Allah Allah. Uzun atlama niye çalışmıyor ya? Aha. Gene çekiyor değil mi bize? Burada bile emişken var ya. Burada bile emişken var. Bir dakika ya. Ha, iki kere şey yapacağız. Tamam, dur. Ha, bak bak bak. Emişken var burada gene. Karidesleri bıraktı. Dur bakayım nasıldı? Ha, iki kere. Tık tık yapacağız, tamam. Dur. Hoppa. Güzel. Aman ha, emişkenler her yerde. Oo, ne otantik ortamlar bu ne ya? İş, bak bak bak, orada bir şey var. Onları bir almamız lazım ya. Evet, bak burada bir ne var? Yok, hiçbir şey olma. Ha, bomba falan aldı. Tamam. Güzel. Ha, buradan da buraya atla diyor ha. Hoppa. O ne be?
Çok gerilim oldu çok. Pamukkale gibi bir yerden geçiyoruz ya. Bu ne ya? Atlayayım mı? Nereye gidiyor su ya? Dur bakayım. Lambur lumbur atlamayalım ha. Bak. Bu öldürür bizi. Tabii buradan buraya ya. Hoppa. Güzel. Aç onu da. Bak oradan atlasak gidiyorduk ha. Hoppa. Şuraya bak. Sonsuzluğa doğru gidiyor. <laughs> Orası tehlike. Buradan da buraya. Atla. Üf. Bak. Hemen başladınız zaten hemen. Hemen başlayın zaten. Bak. Üş, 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 üş. Fena başladılar. Başladılar, başladılar. Ya bir durun be. Bak, bak, bak. Gel, gel, gel. Zaten siz olmasanız olmaz buralarda eğlence değil mi? Nasıl mekan ya? Üh, şuraya bak ya. Adamlar ne çizmiş ya. Burada neler var böyle ya? Bak. Ne bu? Hmm. Bir organizasyon işleri var burada. Ee? Bir dakika ya. Burası buraya mı gidiyor? Ee, bir dakika. Allah Allah. Bak oradan ne var? Atlarsak şöyle. Hop. Oo. Lan gittik ha. Harbi gittik. Çıkış yok oradan. Gittik. Bay bay. <laughs> Bay bay oldu. Oradan çıkış yok. Şimdi iyice bakalım etrafa da. Buradan nereler var, nereler var. Şimdi bak bizi buraya eğer yapıyorsa burası tuzak ya. Burada ne var? E burası geldiğimiz yer. Gene veriyor bize bir şeyler. Aa, yok burası atladığımız yer ya. Nereye gidiyor buradan? Gene aynı yere gidiyor. Allah Allah. Yön, yön duygusu kayboldu zaten. Yön duygusuna ait bir şey kalmadı. Şimdi ha bak şurada şey varmış ya. Ne oluyor? Oo, kayıyı çekiyoruz ha. Gel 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 gel. Ha, oradan oraya atlayacağız. Vay be.
Vay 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 vay. Oradan oraya atlatacak bize. Acayip. Geldi. Atla. Hoppa. Tamam. Şimdi. Buradan nereye? Bir dakika. Aa, yoksa oradan oraya mı? Hadi canım. Atlayabilir mi be? Başka açıklama yok değil mi? Yok, harbiden yok ha. Atla bakalım. Üf, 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 üf. Nasıl atlama bu ya? Dehşet. Aman ha, aman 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 aman. Üf. Bir dakika. Neredeyiz ya? Atla bakalım. Ee, buraya geldik. Aa, portal var burada. Bunlar ne ya? Ya var ya, tam V R'lık yer burası ha. Takacaksın böyle V R gözlükleri. Baksana ya mekanlara. Burada bir şey yok değil mi? İş. Ne oluyor lan? Lan bir şey oluyor ya buna. Geçiyor mu o zaman buradan? Evet. Karşıya mı atlattı bize? Oo, harbiden ha. Bak buradan buraya atlattı. Turret. Uyanmış mı? Taret. Eyvah, bu da mı taret? Allah, ne oluyor be? Ya ne oluyor le? Hayda hayda. Her şey geliyor gene ya. Ya başlayacağım. Nere bu ya? Bak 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 bak. Bak gene başladılar bak. Dibimizde ya, dibimizde. Diğeri nerede? Eh be ya, bir dur ya. Nerede o diğeri? Buradan geçeceğiz. Oo. Aa, nasıl mekanlar ya? Şuraya bak. Yeraltı mağarasına indik ya. Vay vay, enerji çok az ya. Şimdi seslere bak, seslere. Oo, bak bak bak. Bak bak bak, manyaklara bak, manyaklara. Onlar demek atlıyorlar ha. Ölürler ya böyle. Ölmedim ya. Dur bakayım. Bunlar gözüküyor da. Ya bir dur yerinde ya.
Ya ihtiyazor. Gitti. O çünkü bizi öttürebilirdi ya. İş. Mekana bak ya. Bu ne ya? Bir tane daha var ya. Üf. Üf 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 üf. Lan dehşet yerler ya. Ee şimdi? Nereden geliyoruz? Ne oluyor? Hiçbir anlamıyorum ki ya. Acayip şeyler ya. Buradan buraya mı? Bunları bir öldürelim ya. Bu ne? Tamam. Atla şimdi karşıya. Hadi be. Yapma be. Eyvah eyvah eyvah. Dur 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 dur. Çabuk çık çabuk çık çabuk. Lan çık çabuk. Ay başlayacağım sana ya. Ay başlayacağım sana ya. Bırak bizi ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Neredeyiz ya? Nereye atladık? Ne oluyor hiç? Çorba olduk ya. İki kere basacaktık ya. Yanlış oldu. Dur. Tamam, burası tamam. Burası da tamam. Şuradan şuraya. Tamam. Aman yavaş. Aman yavaş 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 yavaş. Tamam. Güzel. O da iyi. Şurası. Olay bu. Var mı cephane falan, yok mu? Bir şey yok mu? Ah güzel. Oo. Çalışıyor mu? Işınlanma şeyi gibi ha. Yok. Ama burada kesin bir olay var ya. Bak ha, gördün mü? Dur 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 tak. Tamam. Şimdi aktif oldu. Aç. Vay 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 vay. Ne oluyor be? Tamam. Please wipe your feet. Ayaklarını sil anlamında sanki. Evet. İş, bu ne ya? Acayip garip yerlerde gene ya. Aç. Oho. Her şey bozulmuş ya burada. Aha yeşil diyor. Al. Allah be. İş. Bak bu yeşil diyor. Bunu alamıyor. Ne bu? Ha yok, bak bak geldi gene bak. Nerede?
Yok, onunla bir alakası yok. Ya bir dur ya. Pompalıyı al, bir şey yap ya. Gene içeride var bir şeyler ha. Bu ne ya? Gene bak, gene var gene. Sesleri duyuyorum. Oo, mermiler falan var ya. Bak. Atla. Heh, illa illa ısıracak illa. Bak kesin buradalar bak. Hemen de ölmüyor ha. Ne bu ya? Bozulmuş falan. Heh, gel. Bak bu. Üh, korumalı ha. Zar zor ölüyor be. Nasıl yerler ya bunlar? Gel gel gel. Eh be, bu şey ya. Ha, bunu da takacağız bak. Tak. Nereye takacağız? Buna mı? Ha, buna. Tak. Ne oluyor be? Allah. Ya. Bir dur ya. Aa, niye olmuyor ya? Burası değil mi acaba? Başka bir yer mi? Ay, formüllere bak. Lan acayip gerçekçi ha. Bunlar bile baksana ya. Ee, bu? Açılmaz bu ya. Mecbur buradan olacak sanki ya. Bu ha bir dakika ya. Bunu. Aa, bataryası yok. Ee, bak bataryası zayıf. Gördün mü? Buna başka... Bir dakika ya. Bu şey değil mi? Allah Allah. Bunlar ne? Yok. Buna batarya vereceğiz ki burayı şey yapsın ama nasıl verilecek? Dur bakalım. Ona bir şekilde batarya verilmesi lazım. Ama nasıl? Batarya, batarya, batarya. Bunlar böyle... Aa, böyle sanki. Hmm. The home bak. Bunun sistemi. Bunun sisteminde bir olay var aslında da. Allah. O neydi ya? Bir dakika ya. Bu buna mı takılacak? Ayda. Harbiden ha bak. Sanki buna olacakmış gibi ama buna takıldı. Vay be. Harbi oldu ya.
<laughs>